Gayrel hak, hak olmayan zan. Gayri hak. Onun rahmetini, keremini ümit etmek değil. Sanki Allah onları, müminleri görmüyor, bilmiyor, mümini terk eder. Bak bir musibete düşen adam imanından, imanı cihetinden eğer bakmazsa, imanı unutursa Allah hakkında gayri hak zanlara kapılır. Ondandır zaten telaşı, ızdırabı. Allah'ı unuttuğunda, gaflete düştüğünde şirk gibi. Şirk de öyle. Ne yapıyordu Allah-u Teala? Kalplerine korku atıyordu. Konu oraya gidiyor ha. Senulqi fi kulubillezine keferur ru'be bima eşreku billahi ma lem yunezzil bihi sultanen. O kafirler Allah'a ilimsiz şerik koştukları için kalplerine korku atacağız dedi. Allah hakkında zannı cahiliye ile ve zannı cahiliye, cahiliyenin zanları gibi. Yani Kur'an gelmeden evvel, vahiy olmadan evvelki o cahilane düşünce şeyler var ya, fikirler. İmana yakışmayan zanlarla zannediyordular. Bak burada kalbi ortaya çıkarıyor Allahu Teala. Kalpte ne olduğunu ortaya çıkarıyor. O iman olmayınca, o kalbe yerleşmeyince şey ağır basıyor işte. Fikirde. Böyle şimdi mal, mülk, rahatlık içinde iman, hakikaten iman o kalbe girmiş girmemiş değil mi? Ortaya çıkmıyor ama kuyruğuna bastın mı içinde ne varsa ortaya çıkıyor. İş burada o emniyetin olmasıdır. يَظُنُّونَ بِاللّٰهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ. Ya Rabbi imanını kalbimize ta derinine Ya Rabbi yaz. Oraya rasih bir surette sok Ya Rabbi. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir diyor Üstad Hazretleri. Bütün kainat, zaman, felek her şey onun aleyhinde zahiren. Bütün kainat böyle hücum ederken ölüm, mevt, firak, zeval, fena her şey ona düşman gözükürken iman kalbe girdiğinde der hepsinin dizgini Allahu Teala'nın elindedir. Doğru mu? Tam münevverül kalp bir abidi küre-i arz bomba olup patlasa ihtimal ki onu korkutmaz. Belki Cenab-ı Hakk'ın o kısımdaki cümleyi tam hatırlamadım bilmem, o daha güzeldi. Cenab-ı Hakk'ın yani müthiş bir tasarrufatı kudretini, acı bir tasarrufunu gördüğünden böyle hayretle seyreder. Ama diyor münevverül akıl, güya aklı aydınlanmış dedikleri felsefeciler. Bir diyor kuyruklu yıldız çıksa, o halay çıktığında olmuş gazetelere, yerin altlarına giriyor, kafayı yiyorlar. Anladınız mı? Ayet ne anlatıyor? Dikkat et, bir olay değil ha, bir tarihi bir olay anlatmıyor. Tarih kitabı değil bu. Üstad Hazretleri şeyde o meşrutiyet zamanları bir trende giderken trende bir mektep muallimiyle beraber oturuyorlar kompartmanda. Orada bir konuşma geçiyor. O hani herkes böyle hamiyetten, gayretten bahsediyor. Vatan, millet da o dönemlerinde özellikle her zaman, şimdi de rağbette de o zaman da çok rağbette. Adam diyor ki hamiyeti diniye mi, hamiyeti milliye mi daha mühimdir? Yani bir milletin tealisi, terakkisi için onlardaki hamiyeti uyandırmak lazım. Hamiyet yani himaye duygusu. Azim ve gayret. Milli hamiyet mi? Yani benim ırkım, kavmim işte yücelsin, şey olsun, onları koruyayım, terakki ettireyim diye. Bu mu önemli terakkisi için? Yoksa dini hamiyet mi? Hamiyeti diniye mi? Diyor o sırada dedi üstad tren bir tünele girdi. Karanlık, böyle susmuşlar. Trenden çıkınca baktım diyor bir tane çocuk tren raylarının kenarında bekliyor, trenin geçmesini bekliyor. Dedim ki bak senin cevabın ha bu çocukta. Ama bu çocuk burada bu medresede bizim üstadımızdır. Ha bu lisan haliyle o bize ders veriyor. Şu çocuk trenin hemen bir metre gerisinde trenin geçmesini bekliyor. Şu çocuğun yerinde Rüstem-i İrani, Herkül-i Yunani olsaydı, dağın içinden birden böyle ışıklarla, böyle ateşli, tepesinde bulutla böyle bir şeyin çıktığını görse, derdi bu bir dabbetul arz. Arzdan çıkıyor ya bir dabbe. Bir dabbetul arz müthiş. Gözü böyle şimşek çıkıyor. Değil mi? Ağzından böyle alevleri çıkıyor. Üstüme hücum ediyor diye. Ha, onlar bile kaçacaktı. Kaçar mı kaçmaz mı? Korkuyu gördün mü? İyi anla. Senulqi fi kulubillezine keferur ru'be bima eşreku billah ma lem yunezzil bihi sultanen. Bu ne kadar mühim bir ayettir ya. Ama diyor şu çocuk lisan haliyle bak onlardan daha cesur değil mi? Onların kaçacağı yerde kaçmıyor. Niye? O diyor ki lisan haliyle diyor ey tren, şimendifer, sen öyle bağırmakla beni korkutamazsın. Sen bir nizamın esirisin. Aha bu raydan dışarı çıkamazsın. Doğru mu? Aha buradan dışarı çıkamazsın. Ey anlam. Hüküm yalnız Allah'ındır. İnel hükmü illa lillah. İşte onun için hamiyeti diniye daha mühimdir. Ondaki azim ve gayret nerede olur? Bir mümin Allah'a istinad etmiş, ona tevekkül eden bir müminin o yere vurduğu ayak dünyayı sallar, dünyayı çevirir. Eder tedvir alem bir mekinin kuvve-i azmi. Ama onlar şirk koştukları için emniyet yok, kalpte korku var. Yazunnune billahi gayrel hakki zannel cahiliye. Cahiliyet zanlarıyla zanda bulundu. Sanki Allah bundan acizdir. Sanki Allah-u Teala onu bıraktı, etti. Aha filan burada müdahale edecek? Ya insan bak her şey aynı öyle. İnsan hele Cenab-ı Hakk'ın bu kainattaki en acip sanatıdır. Ahseni takvimde halk etti. Onu halk etti, meleklere dedi buna secde edin dedi. Üstünde görüyorsun insanın üzerinde bu sanatı, bu inayet ve ihtimamı. Kainatı ona teshir etti. İhtiyaçlarını biliyor, ona teshir etti, onu ona hidayet etti, sevk etti. Nebiler gönderdi. Ya Allah-u Teala mülkünü tesadüfe, tabiata ona buna bırakır mı gelsin o bozsun? Her ne geldiyse başına illa Allah'ın takdiriyledir. Onun emriyle, onun izniyledir. Ne zannediyorsun Allah habersiz midir? Mülkünden habersiz midir? Habersiz olsa nasıl böyle tedbir ve tasarrufta, rububiyette bulunuyor? Ya sen 3 liraya terlik alsan kapıyı da koymuşsun desin ki biri gelir çalar. Yani sen malına 3 kuruşluk malına bakıyorsun, Allah mülküne hakim, sahip değil midir ya? Hakim değil midir Allah-u Teala? Ahkemül hakimin değil midir? Mülkün maliki değil midir? Her şeyi gören işiten değil midir? Nasıl onun emri ve izni olmadan biri gelecek de tesadüfen onun mülküne müdahale edecek? Kaderi inkar eden Allah'ı inkar etmiştir. Nasıl onun izni olmadan olabilir? O zaman bak şirk demek ki kaderi inkar şirk, şirk koşmaktır. Allah hakim değil, tasarruf ona ait değil demektir o zaman. Böyle bir şey olur mu?